Atam. İyi ki de oyumun peşinde gitmişim atam. Kurduğum cumhuriyete de sahip çıkacağım. Kurduğum muhtarlığı da gururla and içerek yapacağım. Söz veriyorum sana. Atam rahat uyu. Mekanın cennet olsun atam.
Halkın muhtarı.
Nasıl?
Bunun
Oh. Emektar canlarım, emektarsınız canlarım.
Muhtarım ne olacak böyle ya bu halimiz?
Olacak, ben yanınızdayım kuzum, hiç korkma. Koskoca muhtarımız var ya, size ne olur.
Sana güveniyoruz. Her zaman arkandayız, biliyorsun bunu değil mi?
Tabii. Tabii kuzum, tabii.
Böyle muhtarları ben her zaman severim. Pek memnunum senden muhtarım ya. Ben kendi mahallemin muhtarından da memnunum, senden de memnunum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah rahmet eylesin.
Senden, senden yüz bin kat daha memnunum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ha, ne demek?
Verdiğin oydan pişmanlığın var mı?
Ömrüm olursa bir de olmadık yeminler ederim. Ben senden hiçbir zaman olmamıştı olmaz.
Tabii tabii.
Bir daha da sana, bir daha da sana.
Ben Yemişe Mahallesi Muhtarı Nurdan Yılmaz. Dört tane abim vefat etti, bir kardeşim vefat etti. Ortada kaldım. Kalınca iş istemeye gittim. İş istemeye gidince beni bunun kimsesi kalmadı, huzur evine gönderek dediler. Ben de ayağımın üstüne durmak istedim. Huzur evine gitmedim. Muhtarlığa kondum. Halkımdan, herkesten Allah razı olsun. Arkandayım dediler. Beni seçtiler. Kadınların da ezilmesini asla istemiyorum. Ben zor durumdayken, şimdi zor durumda olanlara ben koşuyorum. Benim huzur bulduğum yer maha- kadınlarımız mahallem. Altı yıldır ben muhtarım. Çok kuruluca da muhtarlığımı yapıyorum. Beni işe almadılar. Huzur evine göndermeye kalktılar. Ömrümün sonuna kadar, ömrüm olduğu sürece verdiği amaneti götürmeye and içtim. Kadınlar her şeye layık. Memurluğa layık, muhtarlığa layık, her şeye layık. Yani her zaman kadınların yanında olacağım ben.